Bizim mesleği ayaklar altına alan bunlar. Ee, savcıları var. Bu devletin kaymakamlığı var. Bu devletin vergi dairesi var. Bu devletin S G K kurumu var. Ee, şey, yani göreve çağırıyorum ben bu dört kurumu. Bunların harekete geçmesi lazım.
Marmaris'te bulunan yerel bir gazetede imtiyaz sahibi olan gazeteci Sadi Tonbul geçtiğimiz gün Kanal kırk sekiz mikrofonlarına Marmaris'te yerel olarak çıkan günlük gazeteyle haftalık ve aylık gibi çıkarılan gazeteler arasında büyük farklar olduğunu ve reklam yayınlamalarla ilgili ise bir takım olumsuzlukların yaşandığını iddia etmişti.
Bunlar haftalık çıkıyoruz diyorlar. O günlerde, o günlerde bizim ekmeğimizi kapmak için bir görünüyorlar. Topluyorlar o ilanları, e, kutlama mesajlarını. Ondan sonra ortada yok. Peki ben bugün bu açıklamayı size niye yapıyorum? Esas e, mim noktası budur bu işin. Bu devletin e, savcıları var. Bu devletin kaymakamlığı var. Bu devletin vergi dairesi var. Bu devletin S G K kurumu var. Bu dört kurumu ben buradan göreve davet ediyorum. Zaten ben bunu kaymakamlığa bir şikayet dilekçesi olarak vereceğim.
Bunun üzerine Tonbul, kaymakamlığa bu konuyla ilgili olarak şikayetlerini bildirmek üzere dilekçe verdi.
Bir de bu kaymakamlığa şikayet dilekçem.
Konuyla ilgili olarak basın savcısına da gittiğini ve kendisiyle bir görüşme yaptığını söyleyen Tonbul, savcının yasaları inceleyip gerekenleri yapacağını söylediğini ifade etti.
Gazeteci olarak sıkıntılarımızı dün akşam dile getirdiniz. Teşekkür ederim. Açıklamalarımızda bunu e, resmen e, resmiyete dökeceğimi, kaymakamlığa bir dilekçeyle vereceğimi de söylemiştim. Onu da hazırladım, getirdim, takdim ettim. Yarınki gazetemde de bu konuyu detaylı olarak açıklayacağım. Haksız rekabet önlensin, haksız kazançlar önlensin. Kim elini taşın altına koyuyorsa gazeteciliği onlar yapsın. Gazeteciliği ayağa düşürülmeli, düşürmeden kurtarmak istiyorum. Benim gayem bu. İnsan gibi, adam gibi gerçek gazetecilik yapılsın istiyorum bu memlekette.
Tonbul, Marmaris'te gazetecilik anlamında bir takım yanlışlar olduğu iddialarını yineledi.
Beş tane yerel gazeteyiz, günlük yayın yapan, her türlü yasaların vecibelerini yerine getiren, her türlü vergimizi veren, sigortalı eleman çalıştıran, elemanların maaşını düzenli şekilde ödeyen beş tane bu işten ekmek yiyen gazeteyiz. Şimdi bizim karşımıza rakip olarak haftalık gazeteler çıkıyor. Aylık gazeteler çıkıyor, aylık dergiler çıkıyor ama bunların da bir taahhütleri var. O taahhütlerini yerine getirmiyorlar. Bizim istediğimiz bu taahhütlerin yerine gelmesi. elli iki hafta çıkacağım diyorsan elli iki hafta çıkacaksın. on iki ay çıkacağım diyorsan on iki ay çıkacaksın. Künyende gösterdiğin isimlerin tamamını sigortalı yapacaksın.